Hep böyle midir? Kalbin hep böyle yavaş mıdır rüknettin? Aynalar sana bir savaş mıdır rüknettin? Yarın dudaklarından trenler geçer de kalbinin istasyonunda durmaz mı? Sen hiç satrançta yenilmez misin? Atına binip hep gider misin rüknettin? Bilmez misin atından ayrı düşen bir vezir, zehir gibi çoğaltır kanında yalnızlığı. Ve nihayet şahlar da aynalardan geçer. Bir sen mi kalırsın bu rüyada rüknettin? Herhalde hep böyledir. Bu dünya sevenlere bir tuzaktır rüknettin. Rüknettin kalbinin birinci muhasarası. Buraya kalbinizi kuşatmaya geldiydik. Konuşmayı unuttuyduk, hal diliyle söylediydik. Dua okuduyduk, yağmur dilediydik. Kalbinizi kuşatmaya geldiydik. Hoş geldiniz. Buyurun, işte kalbim. Adımı unuttuğum zamanlarda Rüknettin'im. Gövdesi ihlal edilmiş bir yetimim. Şu kapıdan buyurun, az ilerisi kalbim.